Kızılelma sizlerin de dualarını alır ilk uçuşundan önce. Yakın zamanda yapmayı planlıyoruz. Dün yine bir testi vardı. Bugün başka bir testi, yapısal testi devam ediyor. Dünyada muharebe tarihinde devrim yapacaklar. Tabii Akıncı 6 tonluk dünyada sadece 4 ülkenin geliştirebileceği bir platform ama bu işin bir de bir anlamda geleceğini ifade eden, işte 5. nesil uçaklardan sonraki geleceğini ifade eden insansız savaş uçakları var. Bu alanda da çalışan, prototip geliştiren 3-4 ülke var. Hatta işte epey yol almış ülke, gelişmiş ülkeler de var. Tabii ülkemizin de semalarındaki bağımsızlığı, tam bağımsızlığı açısından artık bizim de yaklaşık 20 senedir hayalimiz olan, bu işe ilk başladığımız günden itibaren hayalimiz olan, adeta kızıl elmamız olan insansız savaş uçağına 2 senedir yaklaşık çalışmaya devam ediyoruz. İlk uçuşuna da tabii Kızılelma olduğundan bu sürekli gelişerek ilerlemesi gerektiren bir platform. Yani ilk uçuşuyla bir şey bitmiyor. Sadece yeni bir dünyaya adım atmış oluyorsunuz ve bir anlamda işte geleceğin dünyasına adım atmış oluyorsunuz. Nasıl ki dünyada SİHA'larla kazanılan ilk zaferi kazanan ordular, Türk orduları orduysa inşallah bu platformlarda geliştirdiğimizde dünyada muharebe tarihinde devrim yapacaklar. Kızılelma sizlerin de dualarını alır ilk uçuşundan önce. Yakın zamanda yapmayı planlıyoruz. Dün yine bir testi vardı. Bugün başka bir testi, yapısal testi devam ediyor. Tabii Bayraktar TB3 SİHA'da yine Kızılelma ile birlikte gemiye konuşlu bir platform olarak, kısa pistli gemilere konuşlu bir platform olarak tasarlanıyor. Halihazırda geliştirilmesi devam ediyor. Bütün bunları gencecik bir ekip yapıyor arkadaşlar. Yani sizden birkaç yaş büyük abileriniz, ablalarınız geliştiriyor. 2900 mühendis ve teknik personelden oluşan bir ekip ve yaş ortalaması 29. Yani ben biraz abileri gibiyim. Biraz işte ihtiyar grubunda sayılabilirim. Benim de 40, işte 42 ama tabii biz de yaşımız o şarkıda olduğu gibi hep 19 arkadaşlar. Hep 19 kalmayı bileceğiz. Tabii bir taraftan Can Sağlığı Vakfımızı kurduk. Aynı T3 gibi Türkiye Teknoloji Takımı Vakfımızı 2017'de kurmuştuk. Can Sağlığı Vakfımızı psikiyatri ve onkoloji, yani kanser ve genetik alanında araştırmalar yapması maksadıyla kurduk. Aynı zamanda da topluma bu alanda sosyal destekler vermesi maksadıyla kuruldu. Şu anda psikiyatri ile alakalı çalışmalarına başlamış durumda. Bunun yanında Ülkemizin uzaydaki, işte atmosferdeki serüvenini şu anda yani havacılıkta akamete uğratılmış serüveninin yeniden doğuşun hikayesi dedik Akıncı'ya. Kızılelma'da inşallah bunun son noktası olacak. Yani bütün gelecekteki muharebe, hava muharebesine damgasını vuracak. Tabii burada durmak yetmez. Atmosferin ötesinde uzay var. Fergani dediğimiz uzay girişimini yine girişimcilik zirvesine denk geldiğinden ufak bir ekiple kurduk. Fergani ismi araştırabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Batı'da bizim bildiğimizden daha fazla biliniyor. Size bir ödev de vereyim. Fergani yörünge taşıma araçları ve alçak yörünge haberleşme uyduları yapmayı hedefliyor. Şu anda iki ana projesi var. Bunları tümüyle öz kaynaklarıyla geliştiriyor. Ufak bir mühendislik ekibi var. İnşallah o da 5-10 sene içinde bu alanda dünyaya damgasını vuracak işler başaracak arkadaşlar. Şimdi sizlere hızlıca iki hikaye daha anlatacağım. Bu cep telefonlarının hayatımıza ilk girdiği dönemi hatırlayanlar var mı burada? Var mı? Böyle sırt telefonu gibiydi, <laughs> hatırlayan var mı? Kocaman. Evet, böyle kocamandı. Önce mobil telefonlar vardı, araç telefonları. Sonra böyle kocaman cep telefonları vardı. O dönemde telefonu ufak yapmak marifetti. Yavaş yavaş ufaldılar. Hatırlıyor musunuz? Nokia'nın telefonu kesiliyor galiba arada. Telefon mu kesiyor? Şunu vereyim. Şimdi telefonu o dönemde ufak yapmak marifetti ve dünyada açık ara bu alanda Nokia liderdi arkadaşlar. Yani büyük bir markaydı. Dünyanın düşünün ki en akıllı insanlarıyla çalışıyordu. Bu teknolojide en ileri durumdaydı. Sonra birdenbire şöyle bir dönüşüm yaşandı. Telefon öyle ufak olmaz, böyle büyük olur dendi. Ve hatta o günden bugüne baktığınızda böyle akıllı telefonlar hayatımıza girecek, dijital asistan gibi, bunu kim yapar deseniz herkes bila istisna Nokia yapar derdi. Ama Nokia bu dönüşümü göremedi. Bütün imkanlarına, bütün kaynaklarına rağmen bir türlü bu dönüşümü tamamlayamadı ve yok oldu gitti. Bu alanı işte başka öncüler eline geçirmiş oldu. O gün baktığınızda bunu asla söylemeniz mümkün değildi. Şimdi geçmişte bize geçmiş alemi incelediğimizde hani milyar senelerden bahsettik ya, 1 milyar sene öncesine döndüğümüzde ibretlik hikayeler önümüze koyuyor. Dinozorların hikayesini bilen var mı burada?
Ha yok, Big Bang değil. Bilen var epey. Peki. Dinozorlar 200 milyon yıl boyunca arkadaşlar yeryüzünün en güçlü, en büyük varlıkları olarak yaşıyorlar. Adeta hükümranlıklarını sürdürüyorlar. Çünkü en güçlü varlıklar onlar. Bir taraftan en güçlüler ama en fazla besine de ihtiyaç onlar duyuyor. En fazla besin kaynağını tüketmesi gereken varlıklar aynı zamanda. Şimdi dinozorlar artık yok. 200 milyon yıl var olmuşlar ama. Yani burada herhalde 100 sene sonrası desem hiçbirimiz olmayacağız muhtemelen, değil mi? 200 milyon yıl yaşamışlar yeryüzünde. Düşünün ki insanoğlu en iyi ihtimalle 200 bin yıl yeryüzünde var. Ve yeryüzüne hükmediyorlar bu varlıklar. Enteresan bir şey oluyor. Bunlar bir gün yok oluyorlar. Yeryüzüne bir taş çarpıyor. Taş çarptığında ölmüyorlar. Yani çarptığı yerdekiler ölebilir ama hepsi ölmüyor. Hepsi yok olmuyor. Yeryüzünün bulgular şunu söylüyor. Yer kabuğunun delindiğini ve lav fışkırdığını. Lav fışkırınca yeryüzünü bulutlar kaplıyor. O kaplayan bulutlar nedeniyle yeryüzüne ışık girmiyor. Daha az güneş ışığı giriyor. Daha az güneş ışığı girdiği için yeryüzündeki bitki örtüsü değişiyor. İşte ekosistem değişiyor bir anlamda. Bir anlamda düzen değişiyor veya devrim oluyor gibi düşünün bunu. Ve dinozorların en büyük avantajı olan o dev cüsseleri en büyük dezavantajları haline dönüşüyor ve soyları kuruyor. Yeryüzünde 26 kilodan ağır canlı yaşayamaz hale geliyor arkadaşlar. Şimdi bu çok ibretlik bir hikaye. Bu yaşadığımız dönemlere geometrik zamanlar deniyor arkadaşlar.